Telefonla en azından seslerini duyacağız onların kardeşlerim. Ve yanımızda olanları efendim onların gönüllerini edeceğiz. Ellerini öpeceğiz, kucaklaşacağız. Onların hayır dualarını alacağız. Annelerimizin, babalarımızın hayır dualarını alacağız. Değerli kardeşlerim, hiç unutmuyorum. Epey zaman var. Yani belki 5-6 seneden fazla. Bir bayramın, Kurban Bayramı olacak. Bayramın 3. veya 4. günü son günlerinde bir gençle karşılaştım. Tanıdığım bir gençle. Babasını da tanırım. Halini hatırını sormak için babanız ne yapıyor falan işte bayramda vesilesiyle. Yeri, bir büyüğümüzün yeri huzur evi değil. O isim de bence çok abartılı. Orası büyüklerimiz için huzur evi değil. Sığınma evi. Orası huzur evi olamaz. Olsa olsa ancak sığınma evi olur. Yaşlılar yurdu olur orası. Değerli kardeşlerim. Bir babanın, bir dedenin, bir annenin, bir babaannenin efendim yeri evlatlarının yanıdır, torunlarının yanıdır. Değerli kardeşlerim, onların gerçekten huzur ve mutlu olacağı asıl yer kendi o yavrularının yanıdır, evlatlarının yanıdır. Asıl istirahat edeceği, asıl rahat edeceği, asıl huzurlu ve mutlu olacağı, <clears throat> asıl efendim huzur evi dediğimiz onun huzur evi kendi evidir. Çoluğunun çocuğunun yanıdır değerli kardeşlerim. Sizleri tenzih ederim. Ama maalesef bugün günümüzde büyüklerimize, aile büyüklerimize reva görülen yerler oralar oluyor. Çok üzülerek ifade ediyorum kardeşlerim. Aslında içim diyor ki bunu burada hiç açmasaydık ama bu genel bir yaramız, genel bir sıkıntımız. Büyüklerimiz bizim başımızın tacı, onlar bizim hayat tecrübelerimiz. Biz büyüklerimizi dinlersek, büyüklerimizin sözlerini dinlersek, onların nasihatlerini dinlersek, onların hayır dualarını alırsak, hayatımız daha güzelleşir. Hayatta karşılaştığımız pek çok yanlış, pek çok efendim kötülüğün sebebi yanımızda büyüklerimizin olmayışı. Hayatta yaptığımız yanlışlar, hataların en büyük nedenlerinden ben şahsen öyle görüyorum. Yanımızda tecrübeli insanlar olsa pek çok hayatta yaptığımız yanlış hatayı yapmayız, değil mi? Pek çok hatayı iki defa kılındığı için namazın bazı yerlerinde bayram namazının iki rekat olduğunu bilmeyen yoktur.
Herkes biliyor ama içindeki okuyuşların nasıl olduğunu, özellikle tekbirlerin, fazlalık tekbirlerin, zevait tekbiri dediğimiz tekbirlerin yerini ve sayısını karıştırabiliriz. Değerli kardeşlerim, şöyle bir kısa tarif yapmakta fayda var. Bayram namazı 2 rekattır. Bayram namazında da cuma namazı gibi hutbe okunuyor. Yalnız cuma namazında hutbe farzdan önce okunuyor. Bayram namazlarında hutbe namazdan sonra okunuyor. Namazdan sonra duadan önce okunuyor. Bayram namazı 2 rekattır. Niyeti ayağa kalkınca beraber yapacağız. Bu niyeti demiyorum. Niyetten sonra tekbir alıyoruz. Efendim. Herkes içinden Subhaneke'yi okuyor. Ondan sonra ellerimizi kaldırarak tekbir alıyoruz. Allahu Ekber diye tekbir alıp yana bırakıyoruz. İkinci defa Allahu Ekber diyerek tekbir alıp gene yana bırakıyoruz. Üçüncü defa tekbir alıyoruz. Bu defa bağlıyoruz ellerimizi. İmam Fatiha ve Zamm-ı Sure okuyor. Zamm-ı Sure'den sonra ruku ve secdemizi yapıyoruz. İkinci rekata ayağa kalkıyoruz. İçinizden sadece besmele çekiyorsunuz. Sonra İmam Zamm-ı Sure ve Fatiha ve Zamm-ı Sure'yi okuyoruz. Ondan sonra tekrar rukuya eğilmeden önce gene ellerimizi kaldırarak tekbir alıyoruz. Yana bırakıyoruz. İkinci defa Allahu Ekber diye tekbir alıp yana bırakıyoruz. Üçüncü defa tekbir alıyoruz. Yana bırakıyoruz. Dördüncü defa Allahu Ekber derken tekbir almıyoruz. Sadece rukuya gitme tekbiri o. Rukuya gidiyoruz. Ruku, secde ve tahiyyattan sonra selam ve ondan sonra değerli kardeşlerim hep beraber tekbirler getiriyoruz. İmam hutbeye çıkana kadar en az 3 tekbir hep beraber getiriyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber diye. Bayramlara mahsus bir şeydir bu. Daha sonra İmam tabii ki hutbeye başlıyor. Hutbe esnasında da imamın tekbir getirileceğini belirttiği şeyler var. Orada komutlar var. Tekbir komutları. Üçer defada hutbe esnasında tekbir getiriyoruz. O komutlar geldikçe, yeri geldikçe. Ondan sonra da hutbe okunuyor. Hutbeden sonra dua ve duadan sonra bayramlaşmaya geçiyoruz değerli kardeşlerim. Şimdi bayram namazı için buyurun ayağa kardeşlerimiz. İllallah vahdehu la şerike lah diye devam ediyoruz ve bitiriyor. Ondan sonra dua. Evet değerli kardeşlerimiz, değerli müminler, Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki bizleri bir bayram sabahına daha ulaşmış bulunuyoruz. Bir ay boyunca nefsimizle yaptığımız mücadeleyi elhamdülillah kazanmanın huzuru ile ve mutluluğu içerisinde bu mübarek anı yaşıyoruz. Bugün müminlerin gönüllerinde sevgi ve kardeşlik duygularının pekiştiği müstesna bir bayram günüdür. Ramazan münasebetiyle camileri dolduran müminlerin yüzlerinde sevinç ve neşenin parladığı, ilahi feyizlerin iman dolu kalplere çağladığı ulvi bir gündür. İnsanı isyana zorlayan ve daima kötülüğü emreden nefis bir ay boyunca yapılan mücadele sonunda mağlup edilmiştir. Okunan mukabeleler, kılınan namazlar, verilen zekatlar, sadakalar ve yapılan yardımlarla kalplerden günahların kirleri silinmiş, gözlerden hayrı ve iyiliği görmeye engel olan perdeler kaldırılmıştır. Artık kalpler Allah ve peygamber sevgisiyle dolmuştur. Bu bayram hepimizin özellikle açlığın ne olduğunu bilen, açların halinden anlayan, duvar diplerinde boynu bükük, kalbi mahzun olarak duran ve edebinden, iffetinden dolayı başkalarına avuç açmayan, fakir, yetim ve öksüzleri sevindiren müminlerin bayramıdır. Bayramlar bize Yüce Rabbimizin büyük bir nimeti ve ihsanıdır. Bu bayram hepimizin özellikle Ramazan müddetince iftar, sahur, Kur'an, oruç ve teravihle İslam'ın güzel ahlak ve alışkanlıklarıyla hayatını süslendiren, salih amellerle bezeyen müminlerin bayramıdır. Değerli kardeşlerim, bayram günlerinde büyüklerimizi ziyaret edip bayramlarını tebrik etmek suretiyle onları memnun etmeli ve dualarını almalıyız. Yakınlarımız, akrabalarımız ve komşularımızla bayramlaşmalıyız. Ebedi aleme göç edenlerimizin kabirlerini ziyaret etmeli ve Kur'an ve dua okumalıyız. Bilhassa bu günlerde fakir, yetim ve kimsesizleri gözeterek onların da bayram sevinçlerine ortak olmalarını sağlamalıyız. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin fukarayı arayın, görüp gözetin, siz ancak fakirleriniz sayesinde yardım görür ve rızıklanırsınız hadisi şerifini hatırımızdan çıkarmamalıyız kardeşlerim. Yine bu günlerde her ne sebeple olursa olsun aramızdaki dargınlık ve kırgınlıkları ortadan kaldırmalıyız.
Kin, haset ve husumet duygularını atıp yerine sevgi, saygı ve bağışlama duygularını yerleştirmeliyiz. Yalan, gurur, kibir gibi manevi hastalıklardan korunup İslam'ın güzel hasletlerinin sahibi olmalıyız. Namazlarımızı ihmal etmeden zamanında kılmaya devam etmeliyiz. Ve Ramazan'da kazandığımız güzelliklerimizi, iyi huylarımızı devam etmeliyiz. Vazgeçtiğimiz kötülüklere bir daha dönmemeliyiz. Kardeşlik duygularımızı bayram vesilesiyle daha da canlandırıp milli birlik ve beraberliğimizi pekiştirelim. Sevgiyle mutluluk içerisinde yaşayalım. Bu güzel duygularla Ramazan bayramınızı tebrik eder. Bu mübarek bayramın milletimiz ve bütün alemi İslam için, bütün insanlık için hayır ve bereketlere vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.
İyi bayramlar hocam. Allah kabul etsin. İyi bayramlar.
Evet böyle baklava alalım yiyelim.
İyi
Evet, baklava yiyelim. Baklava yiyelim abiler, baklava. Hemen açalım.
Adam başına
Ya insanlar tamam. Sadır Şener'in gün sahibi, Sadır Şener'in bayramı o sahada.
Değişiklik yapıyor. Onu bırakıyor, onu alıyor. Onu bırakıyor, onu alıyor.
Ne yapmak?
Abi.